Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Mutlusun. Bir sıkıntı yok.
Evet.
Her şey iyi. Ayağını indirirsen o belediyenin malı öyle oturmuşsun. Millet geliyor oraya oturuyor ya.
Sana ne, sen kim oluyor?
Belediye görevlendirdi de beni.
E bir kanıtın var mı?
Kanıtım var, oturayım bir şey yapacağım sana, kanıtlayacağım. Ya kardeşim ya <laughs> oturacağım, bir indirir misin?
Oturamazsın.
35-40 dakikadır burada oturuyorsun da yani fark ettiysen başka kimse oturmuyor burada. Böyle çok rahat oturmuşsun free. Ya biz bunları da yeni değiştirdik bu arada. Beğendin mi? Konforlu mu?
Beğendim.
Yani utanmasan yatacaksın yani buraya.
Evet yatarım.
Hiç şey de yok böyle ya, bir kusura bakmayın falan, ayağı çekin falan da yok.
Sizin değil ki bunlar, belediyenin.
Tamam, ben de onların adına geldim yani. Burayı işletiyoruz. Belediye bize verdi.
Hmm.
Yani ayağını indirirsen sevinirim. Hani yanına oturacağım, bir şey konuşacağım seninle.
Niye oturacaksınız?
Ya bir oturacağım, ayağını indir sana zahmet. İndirir misiniz hanımefendi bir?
İndirdim.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Çok kibarsınız ya. Yani böyle yalnız oturmak bu kadar mı zor?
Evet.
Niye?
Oturamazsınız.
Dediğim gibi yani burada bir oturma ücreti var. Siz oturmuşsunuz, kırmak da istemiyorum şimdi.
Ne yapayım şimdi, para mı ödeyeceğim?
Yani bir miktar ödemen gerekiyor. Hani sıkıntı olmazsa senin için de kusura bakma rahatsız ettik ama çok da hoşuna gittiği gibi durmuyor.
Gitmedi çünkü yani para ödemek zorunda değil. Herkes oturuyor zaten.
Bir bakar mısın şuralara? Allah'ını seversen bir kişi göster bana, senden para almayacağım.
Bak oturuyor.
Çimenlerde oturuyor.
Hayır.
Nerede oturuyor ya?
Bak benim oturduğum aynısında oturuyor.
Ondan aldım. Baksana o her şeyini yaymış oraya. O parayı verdi ya rahat rahat.
E bana bir kanıt göster, ona göre ben parayı vereceğim.
Kanıt şurada ofisimiz var. İstiyorsanız ofise geçelim beraber, göstereyim ofisten yani. Gelirim gelirim diyorsan.
Nerede ofis?
Şurada şey var ya bak, otoparkın girişi. Onun hemen sol tarafında ofisimiz var.
Ha.
Role.
Hiç inandırıcı gelmedin ki ne?
Vallahi inandırıcı gelmediyse bilmiyorum ben nasıl kanıtlayabilirim ki yani. İstiyorsanız ben hesaplayayım.
Hesaplayın.
Kaç dakikadır burada oturuyorsun? 40, 45.
Dakikasından para mı alıyorsun?
Ne? 40 mı 40? Yarım saatine bir para alıyoruz.
Ben vermeyeceğim para falan.
Niye hesaplatıyorsun bana o zaman? Boş boş burada şey mi yapıyorsun? Vaktimi çalıyorsun. Ben gider başka kızların yanına <clears throat> yani başka insanların yanına otururum yani.
E gidin oturun.
E tamam, buradan almadan gidemem yani, onu demek istiyorum. Ya şimdi bakayım var mı para yok mu?
Hayır.
Niye? <laughs> Dokundum sadece, açmadım ya.
İlla parayla mı ödüyoruz bunu?
Başka neyle ödeniyor? Bir şey birimi mi var da benim haberim yok? Neyle? Bitcoin'le falan mı ödeyeceksin?
Yok ondan değil hani.
Nasıl farklı bir şey? Ben işte onu anlamadım.
Ödemek zorunda mıyım ben onu anlayamadım.
Bir kural var ve ona uyman gerekiyor. Hani
E ben o kuralı bilmiyorum ama ben kaç yıldır buralara geliyorum oturuyorum hiç para almıyorlar.
işte yeni değiştirdik. Bak bunlar tahtaydı, demir yaptık bak.
Bilmiyorum ya, geldin kafamı karıştırdın ya.
Zaten ben kafa karıştırmak için varım ya. Böyle ortalıkta dolaşıyorum kafa karıştırmak için.
Belli.
Neyse bu adam da bak bizim ekipten, görüyor musun?
E kanıt göster, git adamla konuş bir.
Ya adam işinde gücünde şimdi, dur karıştırma. O zaman şöyle yapsak, hani ödemeyeceğim mi kesin?
Ödemeyeceğim.
Ödeyemiyor mu? Durumun yok mu yani?
Durumum yok.
Durumun yoksa şöyle yapabiliriz.
Zaten durumum olsa niye burada oturayım? Giderim iş yerlerine.
Doğru söylüyorsun ya. Şimdi yüreğimi dağladım var ya. Böyle deyince bir ikna oldum. <laughs> Ya işte böyle haber versen bir daha geldiğinde en azından senden para da almam böyle. Gelirsin, yeriz, içeriz.
Sen nasıl bir görevlisin ya? Böyle bir şey mi olur?
Ben değişik görevlerim var benim ya. İnsanlık için çalışıyorum biraz.
Ben para falan vermeyeceğim. Instagram'da vermeyeceğim.
Tamam, Instagram'ını verirsin işte geldiğinde bir daha hem para almam hem de beraber bir çay may bir şeyler içeriz, bir kahve içeriz, ne hoşuna gidiyorsa.
İyi bari vereyim ama senin görevli olduğuna falan hiç inanmıyorum ben.
Ha. Ya görevliyim de.
Yani görevli olsan böyle yapmazsın. Görevli gelip insan Instagram'ını almaz ki.
Ya işte farklı birimlerle çalışıyorum. Baktım paran yok. Instagram'ını alayım. En azından başka zaman böyle bir sohbet muhabbet ederiz gibisinden. Yoksa başka bir şeyim yok yani. Ver ekleyeyim ben seni. Senden bana yollayayım yani. Benden sana yollarsam sen kabul etmezsin. Ben biliyorum.
Tamam.
Telefonda <laughs> anladım niye para ödemek istemediğini. <laughs> Tamam şuradan ekledim. Ben seni kabul edeceğim. Ne yapıyorsun bugün?
Arkadaşımı bekliyorum, eve kaçacağım.
Arkadaşını bekliyorsun, eve kaçacaksın.
Hı, evet.
Güzel plan. Gerçekten. Arkadaşına birlikte mi kaçacaksınız?
Evet.
İyi o zaman ben kaçıyorum. Ne zaman bana yazarsın?
Bilmem.
Allah büyük diyorsun.
Aynen.
<laughs> Tamam o zaman ben kaçıyorum.
<laughs> Hadi bay bay.
Ya çok sağ ol ya. Ne kadar yanında istiyormuşsun böyle. Bir şey söyleyeceğim de gitmeden önce. Ya ben seni tek otururken gördüm. Harbiden de şuralarda hiç kimse yok. Dikkatimi çektin. Dedim şu kızın yanına gideyim bir dedim, hani bir şaka yapayım gibisinden. Evet şurada arkadaşım var ağacın arkasında, sana bir kamera şakası yapalım dedik. Çantanda param var değil mi?
Evet. <laughs> Evet.
Vardı yok dedin değil mi? Çok belli ediyorsun bu arada. Hani normalde paran yokmuş gibi durmuyor da. El sallamak ister misin?
Tamam.
Yayınlamamda bir sıkıntı var mı videoyu?
Yok, yayınlayabilirsin.
Yani sosyal medya hesaplarımda yayınlıyorum.
Tamam.
Bu arada isim neydi?
Kübra.
Kübra, tanıştığıma çok memnun oldum.
Hadi görüşürüz ben de. Bay bay.
Bu inanma bu arada, burada para mara isterlerse sıkıntı yok öyle bir şey ya. Hepsi belediyenin.
Yok ya, ben size zaten öyle.
Değil mi?
<laughs>
Instagram isterlerse de verme, tamam mı?
Ayağımı koyabilir miyim?
Koy koy ayağını ya. İstiyorsan yat, keyfine bak. Allah'a emanetsin.